Hanimiş Teknoloji'den hepinize merhabalar. Ben Muratcan Safyürek. Ücretsiz eğitim videoları yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün Fiverr üzerinden yurt dışından dolar kazanmayı anlatacağım. Bir yeteneğiniz varsa, hali hazırda bir iş yapıyorsanız bunu nasıl dışarıya pazarlarsınız, nasıl dolar kazanırsınız? Hiçbir yeteneğiniz yoksa bile nasıl Fiverr üzerinden iş yapar para kazanırsınız? Bunların hepsini anlatacağım. Bu konuyla alakalı aslında bir video çekmiştim. Yani genel olarak e, yapay zeka iş yaptırıp ya da işte e, çeşitli basit işler yapıp bunlardan dolar kazanmayı, internetten para kazanmayı anlattığım bir video vardı. Burada işte Upwork'ten bahsettim, Fiverr'dan bahsettim, Türk platformlarından işte Bionic gibi platformlardan bahsetmiştim. Burada çok talep oldu ya dediğiniz işte Fiverr'ı çek vesaire. Ben de dedim o zaman Fiverr'ı bu videoda ele alalım. Daha önce zaten Upwork'ü de çekmiştim. Bu videoda size Fiverr'ı anlatacağım. Fiverr özet geçmek olursa aslında freelancerların, yani bir yerde sigortalı maaşlı çalışan değil de rastgele böyle bilgisayar başında iş yapıp para kazanmak isteyenlerin e, tüm dünyadan iş yaptığı ve işverenlerin de burada işler verdiği platform. Siz halihazırda bir iş yapmıyorsanız, ne bileyim işte tasarımdır, video düzenlemedir, bu tarz işleri yapmıyorsanız bile Fiverr'dan para kazanabilirsiniz. Çünkü çok basit işlemler yaptırılıyor Fiverr'da. Bunları siz de yapay zekaya yaptırıp direkt olarak para kazanabiliyorsunuz. Videoya geçmeden önce her hafta Hanimiş Teknoloji'de üç yeni ücretsiz eğitim videosu paylaşıyoruz. Bu videolardan faydalanmak için hemen abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretleyin ki yeni video paylaştığımda sizler de haberdar olabilin. Ayrıca her videoda olduğu gibi katıl üyelerimizi ekrana vererek başlıyorum. Eğer siz de katıl üyemiz olursanız herkese açık videolarımızın yanında katıl özel paylaştığımız para kazanma metotlarını öğrenebilir ve sonraki videolarda bu şekilde kendi isminizi görebilirsiniz. Bu arada katıla özel YouTuber üye ve üzeri seviyeler için muhteşem bir otuz videoluk YouTube eğitim seti hazırladık. Şu anda bu üyeliğin bedeli sadece yüz T L ama yakın zamanda arttırmayı planlıyoruz. O yüzden YouTube eğitim setini alacaksanız, almayı planladıysanız, daha önceden duyurusunu zaten dinlediyseniz e, direkt olarak eğitimi alabilirsiniz. Eğitimi alabileceğiniz linkleri açıklama kısmına koyacağım. Bunun dışında eğitimi yani bilmiyorsanız, ilk defa burada duyuyorsanız eğitimin tanıtım videolarını da koyarım. Yani eğitimin içeriğinde ne var ne yok, e, size nasıl para kazandırıyor, bunları da eğitim setinde görebilirsiniz. Hadi gelin videoya geçelim. Evet, platformumuz fiverr nokta com. Google'a direkt Fiverr yazarak görebilirsiniz arkadaşlar platformu. Fiverr yazdık Google'a, gördüğünüz gibi reklamları geçin. Şu an ilk sırada Fiverr'ın kendi reklamı var ama farklı reklamlar çıkabilir. Reklamları geçtikten sonra çıkan ilk site her zaman doğru site olacaktır. Reklamları geçtikten sonra altını çiziyorum. Fiverr nokta com, buradan bir kere tıklayarak siteye girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim bir üyeliğim var ama ben buradan çıkış yapacağım. Sizler için sıfırdan üyelik oluşturmayı göstereceğim. O yüzden buradan çıkış yapıyorum. Üyelik oluşturmayı gösterdikten sonra ilan vermeyi göstereceğim.
İlan verdikten sonra müşterilerle nasıl iletişim kurulur, neler satılır, bunları da anlattıktan sonra eğer hiçbir yeteneğiniz yoksa Fiverr'da neler satabilirsiniz bunu da size anlatacağım arkadaşlar. Burada çeşitli kayıt olma yöntemleri var. Hızlı bir şekilde direkt Google ile giriş yapabilirsiniz ya da burada Join Now diyerek hemen kayıt olabilirsiniz. Ben şu an rastgele bir mail adresi gireceğim çünkü zaten e, benim kayıtlı hesabım olduğu için burayı burada çok meşgul olmak istemiyorum. E, mail adresi girdikten sonra amacım burada size göstermek. Bir tane kullanıcı adı seç diyor. Burada ne seçelim? İşte e, Murat Safyürek olsun kullanıcı adım. Hemen bir tane de pasap, e, şey pasaport diyorum. E, bir tane password yani şifre girmemi istiyor. Hemen bir tane şifre giriyorum. Güçlü şifre istediği için muhtemelen kabul etmeyecek. Evet. Diyor ki minimum sekiz karakter, numaralar, büyük harfler ve küçük harfler hepsini kullan diyor. Hemen şimdi büyük küçük harf, rakam hepsini yapıyorum ve bir şifre oluşturuyorum. Yaptım şu anda. Bekliyorum. Evet. Burada bir hata verdi. Şöyle bir yenile yapacağım. Ee, belki de evet tam yenile yapınca düzeldi arkadaşlar. Karşıma geldi. Demin orada çeşitli tanıtım makaleleri de vardı. İşte nasıl ürün satarım, nasıl müşteri bulurum gibi şeylerdi sanırım. Çok dikkatli bakmadım. Ama zaten ben size bunları anlatacağım. Gördüğünüz gibi hesap şu anda karşımda. Hesap açmak bu kadar basit. Daha sonra buradan e-posta adresinizi doğrulamanız gerekiyor. Buradan hemen mail adresinize girip oradan doğrulama linkine tıklayabilirsiniz. Eğer mail gelmediyse de burada resend email diyerek bu maili kendinize gönderebilirsiniz. Ben şimdi çıkış yapacağım. Daha önce yıllar öncesinde açtığım hesap var. Direkt olarak ona giriş yapıp oradan devam etmek istiyorum. Hemen e, ana mail adresimle, yani daha önceden de bu siteye kayıt olduğum mail adresimle giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda hesap karşımda. Fiverr'ın direkt olarak arayüzüne bakacak olursak, şu an direkt benim profilim açılıyor ama şurayı ben sileceğim. Biraz Fiverr'ı göstereyim, sonra profilinizde nasıl ilan açılır. Tabi burada benim yine e, tamamlamamı istediği şeyler var. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Buraya geri döneceğim zaten ama Fiverr nokta com'a girdim. Fiverr'ın olayı şu. Mesela burada mesela YouTube thumbnail yazıyorum. Tamam mı? Mesela burada YouTube thumbnail'leri tasarlayanlar var. Bakıyorum. Diyor ki dört nokta yetmiş iki euroya şöyle thumbnail'ler yaparım. Burada mister Beast'i kullanmış. on dört nokta on beş yani on dört euroya şu tarz thumbnail'ler yaparım diyor. Diğer örneklerine bakıyoruz. Yani fena değil gibi ama on beş euro da yok artık. O kadar edecek bir şey değil. on beş euro gibi durmuyor. altı yüz lira yani baktığın zaman. Burada bir sürü thumbnail yapan arkadaş var. Ve baktığın zaman yani şöyle bir Genel olarak baktığımda çok basit thumbnail'ler. Ee, birazcık Photoshop biliyorsanız yapabilirsiniz. Eğer bilmiyorum derseniz bu sefer Canva'ya yaptırabilirsiniz. Yani demokraside çareler tükenmez diyorum. Burada bak bu güzel görünüyor ama neyse, burada biz zaten alıcı değiliz, satıcıyız, o yüzden e, bunları geçiyorum. Hemen şöyle gizli sekmeyi kapatıyorum. Profilime geldim. Tıkladıktan sonra şimdi buradan hemen Create a New Gig diyerek bir tane ilan oluşturmamız gerekiyor. Ben az önce thumbnail'i tesadüfen açmadım. Bilerek açtım. Yine bir görüntüm sıkıntılı. Biraz yaklaşacağım, sanırım beni alamıyor. Evet. Thumbnail ilanı açacağım ben burada ama burada istediğiniz her şeyin ilanı aç, ilanını açabilirsiniz. Ee, hiç yeteneği olmayan ve ben thumbnail'de yapamam diyenler için de bazı önerilerim olacak, merak etmeyin. Sanırım şu ışık kaynaklı bir sıkıntı oluyor. Şu an daha iyi olacak. Peki e, hemen geri dönüyorum. Buradan ilan başlığı giriyorum. I will do YouTube thumbnail design diyorum. Ben e, YouTube thumbnail tasarımları, e, küçük resim tasarımları yapacağım. Kategori seç diyor. Buradan bakıyorum. Design seçiyorum. E, ne tasarımı diyor. Bakıyorum şurada en uygununu arayacağım. Sosyal medya tasarımları diyorum. Buradan thumbnail tasarımlarını seçiyorum. Gördüğünüz gibi. Peki ne için thumbnail tasarımı yapacaksınız diyor. Tabii ki de sosyal medya için, YouTube için yapacağım. Burada anahtar kelime girmemi istiyor. Bu arada hepsini Türkçe, İngilizce yazıyorum. Çünkü zaten insan, yani burada hitap etmek istediğimiz insanlar e, Türkler değil, e, İngilizce bilen tüm dünyadan insanlar olduğu için tamamen İngilizce döndürüyorum. Bunu yapabileceğimiz farklı siteler var. Yani bir onluk var, sadece on var. Gerçi birisi kapanmıştı. Hangisi kapandı? R on var. Yani var Türkler için zaten platformlar var. E, ama işte orada T L kazanacağınıza, atıyorum bir tasarım başına işte elli lira alacağınıza otuz dolar alma şansınız var gibi düşünün. Kafadan attım tutarları ama işte otuz dolar ne yapıyor? altı yüz T L yapıyor. Daha kazançlı oluyor. Hemen bir etiket giriyorum. Ne yazayım? YouTube thumbnail yazayım. Bir de YouTube yazayım. YouTube design yazayım. İşte başka YouTube'la alakalı ne öneriyor? Bunlar yeter. Hemen save continue diyorum. Burada sağ sekmede, yan sekmede çeviri açıp oradan yardımcı yardım alabilirsiniz. E, paket. Şimdi burada birden fazla paket oluşturabiliyorsunuz ama ben daha önce birkaç kez oluşturduğum için sanırım e, sınırlı limit verdi. Bak, ha tamam, okey okey buradan oluşturabiliyormuşum. E, burada basic paketim, yani e, minimum paketim ne olabilir? İşte paket ismi şu an uyduramadım bir şey. Level bir, ben şöyle yapacağım. Level bir, level iki, e, şöyle seviyelendireceğim. Burada açıklamaları yazılabilir. Ee, işte, işte bu pakette şunu yaparım, bunu yaparım diye. Hepsine ayrı bir fiyat seçeceğiz. Mesela atıyorum birinci pakette tasarım beş dolar olsun. İkincisinde şu an tamamen uyduruyorum. Ee, on dolar olsun. Diğerinde de yirmi dolar olsun diye böyle sallamasyon bir fiyat vereceğim.
E, birincisinde diyorum ki bir hafta içerisinde teslim ederim. İkincisi daha pahalı bir paket olduğu için V I P gibi. Diyorum ki bunu ben üç günde teslim ederim. Bunda diyorum ki o bak bir günde teslim ederim diyorum. Burada işte kaç thumbnail yapacağımı e, belirleyebiliyorum. Şöyle bir fiyata da bakayım. beş, on, yirmi dolar olduğuna göre. Ama dört neyse sall-, şu an sallaması yapıyorum. Revizyon diyor, kaç kere revize hakkı veriyorum. Minimum paketimde hiç revize vermiyorum. İkinci paketimde mesela bir revize, ikincisi, sonuncusunda da iki revize veriyorum gibi gibi. Ee, burada işte lisanslı resimler kullanırım, kullanmam, bunları da seçiyorum. Ee, seçtiğimde bunu ekliyor ama şöyle saldım orayı o yüzden. Ee, burada kaynak dosyaları mesela diyelim en pahalı paketimde. Bunu şöyle de yapabilirim bu arada. İlla burada iki resim falan seçmeme gerek yok. Şöyle de belirleyebilirim. Birincisinde hiç revize hakkı vermiyorum. beş dolara yapıyorum. İkincisinde on dolara yapıyorum. Revize hakkı veriyorum. Hem de iki kere e, ve de resim kaynaklarını, yani e, resmin kaynağını veriyorum. Yani atıyorum Photoshop'la yaptıysam e, P S D formatında veriyorum ki düzenleme yapabilsin gibi gibi burada e, seçenekler belir-, belirlenebilir. En pahalı pakette de e, sınırsız revize veriyorum gibi gibi burada yine kaynakları veriyorum gibi burada istediğiniz açıklamaları yapabilirsiniz arkadaşlar. E, şuraları zorunlu tutuyor mu bilmiyorum ama şöyle sanırım evet. Ne diyor? Zorunlu tutan bir şey göremedim. O yüzden geçiyorum. Eğer e, kaydetmeme izin vermezse oraları da dolduracağım. Burada ekstra servisler ekleyebiliyorum. Mesela ekstra hızlı teslimat. Mesela burada ne diyebilirim? Ee, atıyorum şu paketi yedi günde teslim ederim dediğim paketi e, bir günde teslimini seçmek istiyorsa artı dört dolar ya da işte artı üç dolar verirse bir günde teslim edebilirim gibi gibi. E, ya da işte bunu farklı varyasyonlarda yapabilirsiniz. Normalde diyelim en büyük paketinizde bile belki dört beş günde teslim ederim dediyseniz burada işte üç günde teslim etmek için atıyorum üç dolar, iki günde teslim etmek için ekstra beş dolar ya da işte bir günde teslim etmek için on dolar gibi ekstra maliyetler, e, ekleyebilirsiniz. E, burada işte farklı şekillerde, e, farklı eklemeler yapabilirsiniz. Ben bunları geçeceğim. E, şu an önemli olan benim için hızlı bir şekilde bir tasa ilan oluşturmak. Detayları size bırakıyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi açıklama kısmı yazmam, yani yazmadığım için izin vermedi ilerlememe. Öyle tahmin etmiştim zaten ben de. Yazdım. beş dolar olmalı minimum diyor. Burada ne diyor? Boş bıraksam nasıl olur bence? Evet, okey. Şunu da sildim. Sonuçta burada tüm seçenekleri sunmak zorunda değilim. Bakalım. Okey. İlerliyor.
Bu ilerlerken hani hiç tasarım bilmiyorsanız nereye yaptıracaksınız onu da göstereyim. Hop, affiliate canva nokta com. Size Canva Affiliate'ini tanıtmıştım. O sırada oradan link almış. Çok basit, bak burada direkt çıktı. YouTube küçük resmi oluştur. Ee, ya da işte buradan orada göremezseniz YouTube küçük resmi yazabilirsiniz. Hop, gördüğünüz gibi burada bir sürü küçük resim olacak. Bunlardan istediğinizi seçip düzenleyebilirsiniz ee, ve insanlara bu hizmetleri satabilirsiniz. Şimdi ben bu tarz şeyler tanıttığımda genelde şey soruyorlar bana. Ya işte, e, işte Canva'dan madem bu kadar basit tasarım yapılıyor ya da birazdan göstereceğim. İşte Fiverr'da öyle ilanlar var ki işte arka plan silme ilanı. Arka plan silen siteler var. Remove nokta B G sitesi. Buraya resmi yüklüyorsun. E, bak şu şekilde gösterdiği gibi resmi yüklediğin an arka planını siliyor. Bak sen şöyle yüklüyorsun, o bu hale getiriyor ve bunu burada hizmet olarak satabiliyorsun. Ee, ve bu hala geçerli bir şey. Yıllar önce de vardı. Hala da geçerli. Hala da ilan açıyorlar. Hala da bunu satın almak istiyorlar. Ya da sen bir ilan açtığında gelip bunu senden satın alıyorlar. Ama sen gelip yorumlara yazıyorsun. Ya işte bunu e, onlar niye yapmıyor? Yani onlar niye geliyor buraya, buraya girip bunu yapmıyor? Bunun birçok sebebi var. Bunların en yaygın sebeplerinden bir tanesi bilmiyorlar. Çok basit bir şey. İkincisi, ya adam o kadar zengindir ki gelip şu siteye şu resimleri yüklemeye bile üşeniyordur. Direkt olarak sana beş yüz tane bin tane resim atar. Sen uğraş ister ve sana dolarla ödeme yapar. Ee, bu size inandırıcı gelmiyor olabilir. Çünkü birçoğunuz hala para kazanmaya başlamamış arkadaşlar. Ben bunu açık ve net söyleyeyim. Ben çok küçük yaştan beri internetten para kazanıyorum. İlk işimi on üç yaşında, on, yani ilk online işimi, daha öncesinden de, e, para kazandım ama ilk online işimi on üç yaşında para kazandım ve şu anda öyle bir gelir seviyesindeyim ki editörlerim var, e, işlerime yardımcı olan arkadaşlar var ve kendi yapabileceğim birçok işi onlara devrediyorum ve onlara para ödüyorum. Yani, e, iş sektöründe bu çok yaygın bir şey. E, çünkü yani bunun çok basit bir matematiği var. Bir iş büyütmek istiyorsam e, günde sen atıyorum maksimum on beş saat çalışabilirsin. Hala çalışıyorum günde on beş saat, on saat ve yapabileceğin iş sınırlı. Yapamayacağın işleri, e, başkasına devredersin. Bu çok basit bir şey yani. O yüzden artık şunu demeyin. Madem bu kadar kolay, bu insanlar niye burada ilan açıyor? Onlar da kendisi yapar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Adam belki de milyon dolarlar yönetiyor. Gelip burada beş dakika harcayacak bile vakti yani çok daha değerli. beş dakikada belki bir müşteri arasa milyon dolarlık iş bağlayacak. Sana burada vereceği atıyorum üç yüz dolar, beş yüz dolar. Orada milyon dolarlık iş bağlayacak. O yüzden geliyor buraya ilan açıyor. Çok basit bir şey. Yani lütfen artık ya işte böyle basitse, bu kadar basitse onlar kendisi yapmıyor da sana yaptırıyor demeyin. Sana yaptıracaklar. Bu videoyu izleyenlere yaptıracaklar. Bu yani peşini bırakmayın bu işlerin. Çok açık ve net yani. Hani para dönüyor. Kovalarsanız arkadaşlar. Çünkü artık ya şeylerden çok bezmeye başladım. Şimdi Tanıtıyorum tanıtıyorum iki milyon tane yöntem atıyorum. Şu an abarttım ama sürekli zaten yeni yöntemler atıyorum. Ee, ya da eski yöntemleri daha detaylı olarak anlatıyorum. Hala bana Instagram'dan mesaj atıyorlar. E peki ben nasıl para kazanabilirim? E pekisi mi var kardeşim, işte videoyu izledin yani. Ya da videoyu izlemedin mi? Hani videoyu izlemediysen zaten hiç para kazanamazsın. Çünkü daha oturup beş dakika on dakika video izleyemiyorsan birinin işini oturup yapacak sabrın ve enerjin yoktur. O zaman hiç para kazanamazsın. Yani para kazanmak kolay olduğu için anlatmıyorum. Basit olduğunu işi, basit olduğu için anlatıyorum. Basit ve kolay arasında şöyle bir fark var. Basit, anlaşılması, kavranması basit. Yani e, böyle üst düzey profesör falan olmanıza gerek yok. on yıl eğitim almanıza gerek yok. Anlaması çok basit ama kolay değil. Neden kolay değil? Oturup bilgisayar ya da telefon başında tıklama yapmanız lazım. Belki saatlerce oturmanız lazım. Belki gözünüz yorulacak. Canınız sıkılacak. Arkadaşlarınız dışarıda bira içecek. E, klaplarda takılacak. Siz uyumayıp işte gece çalışacaksınız belki. E, kolay değil. Kolay olduğunu söylemiyorum. Basit olduğunu söylüyorum. Kolay ve basit farklı şeyler. Şimdi dırdır ettin diyenler de olacak biliyorum. Deyin, yapacak bir şey yok. Bazılarını da çok seviyor böyle yaptığım açıklamaları. Neyse, ilanıma geri dönüyorum. Açıklama gir diyor. Burayı da biraz sallayacağım. Tabi bu ilan e, onaylanmayacaktır. Onaylanırsa da kaldırılacaktır. Save continue diyorum. Çünkü salladım birçok şeyi. Oralara mantıklı açıklamalar yazmanız gerekir. Burada opsiyonel olarak soru ekleyebilirsiniz diyor. Yani sizden hizmet almak isteyen birine sorular sorabilirsiniz. İş sürecini hızlandırmak için işte ne, hangi endüstride çalışıyorsun, ne yapıyorsun falan. Bunu niçin kullanacaksın? İşte kişisel olarak mı yoksa bir proje için mi, iş için mi gibi gibi burada özel sorular sorabilirsin diyor. Ben bir tane hemen soru ekleyeceğim. Diyeceğim ki buradan e, mesela birden fazla seçenek ekle kısmından aynı şunları alacağım. For business, personal ya da burada bunu tek tıklamayla ekleyebiliyor muydum acaba? Yok, tamam. Şöyle şunları ekleyeceğim ve add diyorum. Ve save continue diyorum. Tabii siz bunu özelleştirebilirsiniz. Ben direkt olarak hızlı olsun diye. Burada ilanla alakalı üç taneye kadar fotoğraf ekleyebileceğinizi söylüyor. Ve bir tane de video ekleyebileceğinizi söylüyor. Video yetmiş beş saniye kadar olmalı ve elli megabayttan düşük boyutlu olmalı. Ayrıca belge de ekleyebilirsiniz diyor. Ve sadece P D F formatını kabul ettiklerini de belirtiyorlar. Şimdi ben bir tane resim seçtim direkt ilerleyebilmek için rastgele. Hemen save continue diyorum. Evet, ilan şu şekilde karşımda. Ee, işte tasarımlar, sosyal medya tasarımları, thumbnail tasarımları kısmında yayınlanmış durumda. İsmimin neden Netflix Market olduğunu sormayın lütfen. Burada planlarımızı görüyoruz. Gördüğünüz gibi Basic planda yedi gün içinde teslimat, bir tane thumbnail ve e, kaynak yok.
demişim. E, diğerinde üç gün içinde teslimat, iki kere revize veriyorum. E, bir tane thumbnail yapıyorum ve kaynak var demişim. Buradaysa bir gün içerisinde teslimat, sınırsız revize, kaynak var demişim. Gördüğünüz gibi burada ekstradan e, gördüğünüz gibi teslimat sürelerini e, düşürmeyi göstermiş. Mesela demiş ki yedi günü üç güne düşürmek için şunu öde. Ve akıllı ya, mesela burada e, bu zaten üç gün normalde standart fiyatında. O yüzden e, şu fiyatı oraya eklememiş. Ama üç günü ikiye düşürmek istiyorsan dört nokta yetmiş iki euro daha ver demiş. Bu zaten bir gün içerisinde olduğu için buna ekstra bir plan sunmamış. Gayet mantıklı yani. Ben <laughs> gayet algoritmayı beğendim. Burada etiketler var. İsteyen buradan hemen mesaj e, butonuna tıklayarak bana mesaj gönderebilir. Ürünü satın almadan önce bir şeyler soracaksa sorabilir arkadaşlar. Bayağı da dandik bir şey oldu. Size tavsiyem buraya en az üç tane resim ekleyin, bir tane de video ekleyin. Açıklamaya da güzelce yazın ki insanları alsın. Yani böyle bu benim kadar dandik bir şey açmayın. Ben burada gösteriş olsun, yani size öğreteyim diye açtım. Onun dışında ya ben hiçbir şey bilmiyorum ne yapayım diye soracak olanlarınız varsa aslında ben bunu şu videoda anlattım. Nerede? Ee, nefes alan herkesin para kazanabileceği site diye. Burada öyle bir site tanıttım ki e, Fiverr'daki birçok ilanı orada tek tıklamayla yaptırabiliyorsunuz. Hemen şöyle yine gizli sekmede Fiverr nokta com'a girelim. Öncelikle zaten tasarımları da yaptırabileceğinizi, Canva yaptırabileceğinizi az önce söylemiş oldum. Ee, arka planları sildirebileceğinizi söylemiş oldum. Bunun dışında böyle bazı convert görevleri de var. Mesela atıyorum e, ne olabilir? J P E G to P N G şeklinde bir arama yapıyorum. Bak diyor ki ben sizin resimlerinizi J P E G'den vektöre, P D F'e, işte diğer birimlere çevirebilirim diyor. Diğer formatlara çevirebilirim diyor. Bakıyorum başka resimlerinizi renklendirebilirim. Burada yazan formatlarda işlem yapabilirim diyor. Şöyle biraz daha kurcalıyorum. Herhangi bir formattan e, taranmış P D F ya da işte J P G resim formatı oluşturabilirim. Bunlar arasında dönüştürme işlemi yapabilirim diyor. Peki siz bunları nasıl yapacaksınız? Tabii ki de e, yapay zeka yaptıracaksınız. Nasıl yaptıracaksınız? Bunu da şu videoda anlattım. E, bu videonun linkini de açıklama kısmına bırakırım. Gidersiniz, bu e, videomuz Fiverr'la alakalı olarak kalsın ve burada bitsin. Fiverr'da yapabileceğiniz görevleri zaten başka videoda tanıtmıştım. Bu tarz konularda güncel videolar çekmeye devam edeceğim. Daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri aç kısmından tüm işaretleyin ki yeni video paylaştığımda sizler de haberdar olabilin. Videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.